Kasırgalara ve büyük depremlere dayanıklı olduğu belirtilen biyodom evleri büyük ilgi görüyor. Doğaya uygun dizaynı ile dikkat çeken bu evler hobbitlerin kovuklarını andırıyor. En önemli özellikleri rüzgarın yol açtığı afetlere ve güçlü depremlere karşı dayanıklı olması. Metal, dayanıklı cam gibi maddelerin yapımında kullanıldığı bu evlerin 20 değişik versiyonu bulunuyor. Mobilyalar da evin bir parçası. Ev tamamen boş olarak da alınabiliyor. Biodome firması evlerinin 8,5 büyüklüğündeki deprem ve saatte 320 kilometreye kadar fırtınalara dayanıklı olduğunun altını çiziyor. Evlerin boyutu 19 metrekare. Ancak istenirse 314 metrekareye kadar üretilebiliyor. Evin metrekaresi 1000 Euro'dan başlıyor. Yani evin en küçük versiyonu 19.000 Euro'dan satın alınabiliyor. Şimdilik sadece Avrupa Birliği sınırları içinde teslimat yapılıyor.